Arkadaşlar bugün birlikte size nasıl tuz, tuzluk yapılır onu göstereceğim. Tuzluk böyle. İlk önce ben de tuzluğun oynanmasını göstereyim. Parmakları ha buraların içine sokuyorsunuz. Ve ilk önce ha böyle, ondan sonra böyle. Ondan sonra gene böyle, ha böyle, ha böyle. Bunu hep aynı yapacağız. Bunu atıyoruz şimdi. Size yapılmasını göstereceğim. İlk önce bunu katlıyoruz. Ha şöyle. Tam ucuna değecek. İşte burası biraz zor yani. Ucuna tam değecek diyorsunuz ama biraz daha burada. Tamam. Yaptım. Şimdi bunu buradan katlayacağız. Bakayım. Tamam oldu. Şimdi bunu burada açacaksınız. Burada katlanmış çizgi izi gözükecek. Biraz sesim kısılmış. Bağırmışım herhalde. <clears throat> Hı, şu kağıdı atıyorsunuz. Şimdi bu aynı şeyi çizgiyi buraya yapacağız. Ki doğru düzgün olsun. Ve tamam. Şimdi ha bu ortadaki şeyin üzerinden ha böyle yapıyoruz. Ve tamam. Aynı şeyi erkeğe de yapıyoruz. Tamam. Tamam. Ve hazır. Bitti. Bu kadar. Aslında daha çok var ama daha çok değil. Çok az var. Buraya ben buraya bir şeyler yazacağım. Aa yazıyorum. Aa yazıyorum bakın.